Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, basın mensupları, değerli misafirler, Memorial Bodrum Hastanesi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bölgenin gerçek ihtiyaçlarına karşılık verebilecek, erişilebilir, güvenilir, kaliteli bir sağlık merkezini Bodrum'a kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Kadın ve çocuk sağlığından kalp damar cerrahisine, gastroenterolojiden girişimsel uygulamalara uzanan geniş bir yelpazede farklı işbirliğiyle bütüncül bir sağlık hizmeti sunacağız. 7 ameliyathane, ileri tanı tedavi sistemleri ve multidisipliner ekip yapısıyla özellikle girişimsel işlemlerde bölgede ciddi bir boşluğu dolduracağımıza inanıyoruz. Çocuk sağlığı hizmetlerimizi ayrıca vurgulamak istiyorum. Akşam saatlerine kadar hizmet veren pediatri polikliniğimiz, pediatrik cerrahi ve çocuk acil servisimizle ailelerin içinin rahat olacağı bir yapı kurduk. Özellikle yaz aylarında nüfusu katlanan Bodrum'da bu hizmetin çok önemli bir ihtiyaca yanıt vereceğini biliyoruz. Hastanemiz yalnızca Bodrum'a değil, Fethiye, Marmaris, Göcek ve Muğla merkez gibi çevre bölgeleri de dünya standartlarında sağlık hizmeti sunacak kapasiteye sahiptir. Aynı zamanda sağlık turizmine katkı sunacak şekilde uluslararası hasta sürecimizi de yapılandırdık. Memorial Bodrum etik değerlere, hasta memnuniyetine ve tıbbi mükemmeliyete odaklanan bir anlayışla hizmet vermek üzere hazırlanıyor. Bu merkezde görev yapacak tüm hekim ve sağlık çalışanlarımızla birlikte sağlığa katkı sunmak için büyük bir heyecan yaşıyoruz. Katılımınız ve desteğiniz için hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Dursun Ali Şener'e konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de açılış konuşmasını yapmak üzere Memorial Sağlık Grubu CEO'su Sayın Bora Uludüz'ü davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, kıymetli basın mensupları, sevgili misafirler, hepinizi Memorial Sağlık Grubu adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Türkiye'nin sağlık yolculuğunda çok kıymetli bir adım için bir aradayız. Memorial Bodrum Hastanemizin resmi açılışını az sonra hep birlikte gerçekleştireceğiz. Hastanemizin Bodrum'a ve bölgeye sağlık ve şifa getirmesini diliyorum. Bu hastane 25 yıllık sağlık tecrübemizi, güvene dayalı hizmet anlayışımızı ve etik prensiplerimizi Bodrum'a taşımamızın bir vesilesi oldu. Toplam 17 metrekare kapalı alan, 148 yataklı, 50 poliklinik odalı, 7 ameliyathaneli, ileri teknoloji cihazlarla donatılmış çok modern bir hastaneyi hayata geçiriyoruz. Burada her şey hasta memnuniyeti ve tıbbi mükemmeliyet bakış açısıyla tasarlandı. Bu yapı insanlığa ve sağlığa duyduğumuz saygının somut bir ifadesi. Memorial Bodrum Hastanemizde kalp damar cerrahisinden kadın çocuk sağlığına, gastroenterolojiden ortopediye, beyin cerrahisine hemen hemen bütün branşlarda hastalarımıza hizmet sunuyor olacağız. Hekim ve personel kadromuzu oluştururken sadece tıbbi yetkinlik değil, aynı zamanda empati, etik yaklaşım ve Memorial kültürünü taşıma gücü bizim için çok önemliydi. Şunu gururla söyleyebilirim ki bugün itibariyle çok güçlü bir kadroyla hastalarımıza hizmet vermek için hazırız. Bu hastane Memorial Sağlık Grubu'nun bu yılki yatırım adımlarının aşamasının ilk adımı. Çok yakında İstanbul'da Göztepe Hastanemizi hayata geçirerek Memorial kalitesini çok daha fazla insanla buluşturmak istiyoruz. Yatırımlarımıza kararlılıkla devam edecek ve Türkiye'nin lider sağlık markası olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam edeceğiz. Bu hayali gerçeğe dönüştüren tüm ekip arkadaşlarıma, yönetim kurulumuza gönülden teşekkür ediyorum. Bugün burada bulunarak sevincimize ortak olan siz değerli misafirlerimize en içten dileklerimi teşekkür ediyorum. Memorial Bodrum'un Bodrum'a, bölgeye, ülkemize şifa getirmesini diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bora Uludüz. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'yi davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Rektörüm, kıymetli protokol, iş dünyasının çok kıymetli temsilcileri, değerli basın mensubu ve sağlık ordumuzun olmazsa olmazı değerli hekimlerimiz, değerli sağlık çalışanlarımız. Bu güzel açılış gününde Bodrum'un sağlık sektöründe biliyorsunuz ki turizmde ülkemizin göz bebeği, markası, ancak işte aldığımız bu yatırımlarla, sağlanan bu istihdamlarla beraber de ülkemizin sağlık sektöründe lokomotifi olma yolunda ilerleyen Bodrum'umuza bu kıymetli yatırımın öncelikle hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz ki pandemi döneminde özellikle yatak kapasitelerimiz ya da cerrahi işlemlerdeki ameliyathane sayımızda Bodrum'da çok ciddi sıkıntılar yaşamıştık. Belli bir kapasitemiz vardı ve ondan sonra bölgemizde bulunan diğer sağlık gruplarının da yapmış olduğu yatırımlar ve tabii ki yine Memorial grubunun şu anda yapmış olduğu yatırımla beraber gerek ameliyathane gerek yatak sayısı hakkında da iyi bir düzeye geldik. Tabii ki sağlık ordumuz güçlendiği zaman bölgemize gelen turistlerin de güvencesi olmuş oluyor. Tabii ki kimse istemez ki hastane vakit geçirsin, ancak hayatın olduğu, insanın olduğu, yaşamın olduğu her yerde İyi günü de var, kötü günü de var, tedavisi de var, iyileşmesi de var. O yüzden Memorial Sağlık Grubu'nun 12. yatırımının Bodrum'da olması, 17 dönümlük bir alanda birbirinden kıymetli ekiple beraber hayata geçiyor olması bizler için son derece önemli. 148 yatak kapasitesi, 7 ameliyathanesi, 50 polikliniği bölgemiz için, ilçemiz için çok ciddi bir sağlık kaynağı. O yüzden bölgemizde bu tip yatırımların gelmesi bizim adımıza memnuniyet verici. Sevgili Aydın ailesine yapmış oldukları bu yatırımda Allah utandırmasın diyorum. Değerli sağlık ordumuza, değerli hocalarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bütün Bodrum'umuza, Muğla'mıza, Ege bölgemize, çünkü sadece lokalde hizmet verecek bir tesis değil burası. Aynı zamanda civar ilçelerden ve ilimizden, vilayetimizden de buraya hastaları tedavi için insanlarımızı çekecek bir tesis, çekecek bir kompleks. Bu tip yatırımların, bu güzel yatırımların, bu güzel günlerin artmasını temenni ediyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın.
Sayın Mandalinci'ye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Bodrum Kaymakamımız Sayın Ali Sırmalı'yı açılış konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, değerli iş insanımız Ahmet Nazif Bey, değerli belediye başkanım, değerli Memorial ailesi, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz Bodrum Memorial Hastanemizin açılışına hoş geldiniz. Bugün burada ilçemiz için, bölgemiz için önemli yatırımın, önemli hizmetin açılışını yapmaktan dolayı büyük mutluluk duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Güzel hastanemizi ilçemize kazandıran Memorial ailesine çok teşekkür ediyorum. Açılışımızı onurlandıran siz değerli misafirlerimize teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi, saygı, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Kıymetli misafirler, tabii bu hastanemiz Bodrum'da yapıldı ama aynı zamanda hem bölgemizi, Muğla'mıza hem de bölgemize hizmet edecek bir hastane. Hem biraz önce arkadaşlarımın bahsettiği gibi modern teknolojiye donanmış ve insanların hizmet edecek güzel bir hastane. Bu anlamda bu hastanemizin ilçemize, bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Ben tekrar açılışımıza geldiğiniz için siz değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Hastanemiz, ilçemize, bölgemize hayırlı olsun. Çalışanlarımıza ve hayırlı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim çok teşekkürlerimizi sunuyoruz ve şimdi değerli protokol üyelerimiz kurdele kesimini gerçekleştirecekler. Memorial Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yaşar Aydın'ı da davet ediyorum.
Dur şeyi alacağım. Burada kesiyorlar.
Memorial Sağlık Grubu Sayın CEO'su Bora Uludüz lütfen.
Burada mı, arkada mı?
Memorial Bodrum Hastanesi Direktörü Sayın Doktor Dursun Ali Şener, değerli kaymakamımız, değerli belediye başkanımız, sizleri kurdele kesimi için buraya almak isteriz.
Kesiyorlarmış. Arkaya gitmiyorlarmış. Tamam. Arkaya gidiyorlar zannettik de o yüzden. Tamam, burada olduğumuz yerde kesiyorlarmış. İyi oldu. İyi oldu. Diğer tarafta açık fenaydı. İyi oldu burası. Evet sevgili Bodrum Gündem dostları, Bodrum Yarımadası için hayırlı bir yatırım oldu.
Bodrum'da ne kadar çok alternatif hastane olursa bizler için de iyi bir umut ışığı olur. Tek bir hastaneye bağımlı kalmak. Bazen bizleri çıkmaz. Bu iyiyiz, iyiyiz. Bir sıkıntımız yok arkadaşlar bulunduğumuz yerde.
20 saniye kalabilirsek fotoğraf için.
Buyurun. Gel abi. Evet. Kurdeleler de kesildi. Hastanenin genel bilgilerini daha sonra haberin içine, yayın içine ekleyeceğiz. Hangi birimler faaliyete geçiyor, hangi branşlar şimdi.
Efendim bir kurdelesiz hatıra fotoğrafı alabilirsek çok seviniriz.
İnşaatı bir kısmen devam ediyor çünkü hastanenin, onu belirtelim. Sayın Ali Sırmalı da basında ilk açılışta böyle de bir konuşma yapmış oldu. Bodrum'un yeni kaymakamı. Sayın Dekanı bekliyorlar. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Dekanı. Evet, kendisi de gelince kare tamamlanmış oldu. Biz de elimizden geldiğince hepsini size aktarmaya çalışalım bu şekilde. Hani büyüklerimiz der ya, Allah muhtaç etmesin, eksikliğini de göstermesin. Bu yatırım öyle bir yatırım. Hem Bodrum için hem de sağlık turizmi için iyi bir seçenek oldu.
Kıymetli konuklar, şimdi değerli protokol üyeleri ve basın mensuplarıyla birlikte kısa bir hastane turumuz olacak.
Evet, hastane turunu yapmayacağım çünkü çok karışık ve kalabalık sevgili dostlar.
Ardından programımız sona eriyor. Katılımınızla bizleri onurlandırdığınız için teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.
Sonrasında devam edeceğiz.